Osman kalk kalk.
Oğlum. Götümü çekme ama.
Götünden mi başlayayım? Osman. Osman kalk kalk.
Kalk dedim mi kalkacağım.
Kalk çabuk, acil işimiz var.
Niye kalkacağım?
Osman. Çabuk kalk, acil işimiz var.
Ha? Ne yapacağız?
Video çekmemiz lazım.
Hemen geliyorum. Lan yanlış. Tamamdır, hazırız, gidebiliriz.
Osman dur.
Ne oldu?
Saçın.
Ay çok heyecanlıyım. Her girişte öyle mal gibi oluyorum ben. Selam arkadaşlar bugün. Selamlar herkese bugün. Selam herkese bugün Ramazan özel pizza yapıyoruz ben. Şimdi arkadaşlar bütün malzemeleri yapay zekaya sordum. Yapay zekanın söylediklerine göre buradaki bütün malzemeler delaylı geliyor arkadaşlar. Uzaktan kontrol olarak alıyoruz ablam, o yüzden. Buradaki malzemeler, burada malzemeler olduğunu düşünün. <laughs> Ya abla ya! Şimdi malzemeleri sizlere sayacağım ama lütfen bana sorun. So, so... Şimdi bütün malzemeleri yapay zekaya sordurttuğum için saçma gelebilir sizlere ama saçma değil arkadaşlar. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Nar ekşisi, zahide hurması bir, fındık, şerbetli tatlar, yani şerbet derken şekerli yapacağız. Süt var, zeytin var, salça, kekik, çörek otu, domates, bir de acuk arkadaşlar. Asıl zaten olayımız burada bizim. Pideden yapacağız arkadaşlar pizzamızı. Ramazan'a özel burada başlıyor. Şimdi bunları rendelemekle başlıyoruz. Bir tanesi yoruma şey yazmıştım. Maşallah elinden hiçbir şey gelmiyor. Onu bulacağım, onu öldüreceğim.
Öyle olur zaten, baskı uyguluyorsun çünkü.
Wow.
Demek çok çete arkanda.
Sosumuzun içine birazcık şeker koyacağız. Şekeri ben usta olduğum için yani göz kararı koyabiliyorum. O yüzden siz evde denemeyin. Tamam. Aynı şekilde tuz koyacağız. Niye konuşmuyorsun abla? Ya yine mi sağ dilsiz rolü oynuyorsun ya? İnsanlardan para istiyorsun. Aynı şekilde tuzdan da koyduk. Sonra içine birazcık kekik koyuyoruz. Göz kararı yine. Üstad olduğum için bu konularda. Acukayı ekstradan sürmek değil de daha çok içine atmak istiyorum. Çünkü ekstra sürersek kötü olur. Arkadaşlar videoyu devam ettirmek için WhatsApp'ımı silmek zorunda kaldım. Hiç kimseden mesaj alamıyorum şu anda. Aile grubunda neler dönüyor şu an inanın hiçbir şekilde bilmiyorum. Şimdi bunu ortadan ikiye böleceğiz. Görüyor musun? Köşeleri bir baraj gibi yapıyoruz ki sosumuz kenarlardan çıkıp akmasın. Sütle ilk önce bunu ıslatmamız gerekiyor. Hafif şekerli yapacağız sütümüzü. İç kısmına doğru atacağız. Evet, geldi. Şu an ablam kamera arkasında şoklar içerisinde. Böyle bir şey var mıydı ya diye. Kendini yiyip bitiriyor. Ben diyor inanamıyorum diyor. Diyor ben on sene diyor aşçılık okudum diyor. Ben bunun nasıl aklıma gelmedi? Patentini alacağım bu arada arkadaşlar. Yakın zamanda biliyorsunuz ki yaptığımız Dubai çikolatasını çalan bir tane adam var. Ondan her şeyi boş verelim. Olsun. Biz yapmaya devam. Bizden çalıp dursunlar. Bizden çalsınlar. Biz yenisini getireceğiz. Onlar çaldıkça her kim ki her kim ki benden bir tarif çalar, onun Sülalesini, yedi ceddini, kurşun dizerim.
Racon bitmiştir.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu hafif ıslattık. Ağırlığı yarım tona çıkmış durumda şu anda. Hafif atıyoruz. Çok atmayacağım çünkü salçalı ekmek gibi olmasını istemiyorum. Kalan sosları da martılara vereceğim. Böyle. Böyle de bir adamım işte. Sucuklarımızı ince ince kesiyoruz. Kaşarlarımızı üstüne eriteceğiz. Bu korkunç bir kıvam aldı ya sanki. Elimi rendeledim arada. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum çünkü et parçası. Şimdi geldik en güzel kısımlara, hurmamızı dilimleyeceğiz. Ortadan ikiye bölüyorum. Çekirdeklerin hepsini çıkartıyorum. Her dilime birer tane gelecek şekilde koydum. Gördüğünüz gibi hurmalar hamam böceği gibi duruyor ama sıkıntı yok. Aynı şekilde zeytinlerimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Yan yana koyacağım. Çörek otumuz. Ben bu yapay zekanın nereye gittiğini inan bilmiyorum. Çörek otu nasıl Ramazan'a özel bir şey olabilir? İnanın bilmiyorum. Şimdi çörek otundan da attırıyorum. Şimdi ise bunu fırına atıyoruz arkadaşlar. Fırına attıktan sonra inanılmaz bir tat bizi bekliyor olacaktır. İşte o zaman tadım testinde görüşmek üzere diyorum. İlk önce anneme tattıracağım. Somer Şef.
Bayıldım.
Yemin et.
Aynen, mükemmel.
Kaç on üzerinden? Ama gerçekçi ol.
Yemin ediyorum on üzerinden on.
Şimdi ablama tattıracağım. Nasıl, on üzerinden kaç veriyorsun? Konuşarak söyle.
on üzerinden on veriyorum.
Harbi mi diyorsun? Şimdi tadım sırası bana geldi. Gerçekten inanılmaz bir heyecan var üzerimde. Hurmadan da atıyorum arkadaşlar ağzıma. Gördüğünüz gibi.
Yavaş yesene amına.
Bir, bir yardımcı olun arkadaşa.
Yani böyle bir şey olamaz. İnanılmaz tatlı yani. Her şeyin uyumu çok güzel olmuş. Aynı tarifi uygulayın, uygulamayanların anasını. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın babuş. Kapat.